Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım hepiniz. Yeni bir haftadayız. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bakalım, evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Aslan burçları için nasıl bir hafta olacak? Aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlar için yorumlayalım falımızı. Hane içinde birinin bir rahatsızlığı olabilir. Sanki böyle karın bölgesiyle ilgili işte bir rahatsızlık olabilir. Bu biraz sıkıntı yaratabilir. Geçici bir durum da olabilir. Bununla ilgili bir ufak bir sıkıntı varmış gibi hane içinde olan bir durum. Biriyle karşılıklı bir görüşme yapacaksınız ve burada sanki görüşeceğiniz kişiyle aynı düşüncedesiniz ya da böyle birbirinizin aynısı gibi birbirinizi çok seven iki kişi olabilirsiniz. Ya da bir konu var, ikiniz de aynı fikirdesiniz. Bunu bir sonuca bağlayabilirsiniz. Belki hani konuşulması gereken bir konuydu. Bir araya gelip bununla ilgili çözüm bulabilirsiniz. Eğer sorunlu bir konuysa, ama burada güzel bir durum var sanki. Bir erkeğin sağlıkla ilgili sıkıntısı olabilir. Bu başka. Bu demin dediğim haneydi. Bu biraz sanki böyle hane dışında bir erkekmiş gibi. Bunun bir sıkıntısı var. Bunu duyabilirsiniz. Sanki bunun sağlık sorunu ya da bu sıkıntısı baş bölgesiyle ilgili bir durum. Ya da bir operasyon olabilir. Böyle önemli bir şey değildir ama bir operasyon geçirebilir bu erkek. Onu söyleyebilirim. Saç kısmı, kafa yapısı böyle büyük gibi, yani yuvarlak, yani böyle dar, kuru bir yüzü yok bunun. Hatta böyle saçları böyle tam hani saçları üst kısmı özellikle açıkmış gibi geldi. Yanlarda olabilir belki. Bu kendi yüz, yani bunun sorunu yüzüyle ilgili sanki. İşte ne bileyim gözle ilgili bir operasyon olabilir, yüz bölgesiyle ilgili böyle bir durum var. Çok sıkıntılı bir şey değil. Biraz sanki böyle hani hayatını kolaylaştırmak için mi yapıyor ya da işte ufak bir problem yaratıyor. Bunu gidermek için yapıyor da olabilir. Uzun bir yola gidilecek ama bu yola böyle birkaç kişi gitmiyor. Yani uzun yol dediğim aslında tabii ki şehir bulunduğunuz yerin dışında bir yol da olabilir ama şey düşünün, konvoy halinde gibi, yani o kadar abartılı bir <laughs> konvoy olması da işte birkaç arabaya şuraya gidiyoruz, birkaç arabaya bu bir işiniz var. Bu tatlı keyifli bir iş de olabilir. Hani böyle birlikte toplanıp birkaç kişinin, insanların gideceği söz, nişan, işte bir düğün durumu olabilir ya da böyle gezmek de olabilir ama sanki biraz fazla kişi bu yola doğru ilerlemiş. Yani orası neyse oraya doğru yönlenmişler gibi duruyor. Soru işareti olan bir durum var kafanızda. Bununla ilgili sanki onu bir türlü çözemiyorsunuz. Birazcık bu size sıkıntı veriyor olabilir sevgili aslanlar. Biri var, bu kişi bilmiyorum siz de olabilirsiniz. Yani yakın çevrenizden biri de olabilir, aileyle ilgili. Bir şeyde gibi düşünün, labirentte, yani bu yolunu bir türlü bulamayan birisi var. Gidiyor, ilerliyor, çıkmaza giriyor. Hani çabalıyor da aslında, ilerliyor, konu neyse. Çabalıyor ama bir çıkmaza giriyor. Tam böyle orada bakıyor, orada bir sonuç yok. Tekrar bir o şeyin içinde yol alıyormuş gibi. Bir yol arayan biri var. Bir çıkmazın içerisinde ve çıkış yolunu arayan biri var. Bunun sıkıntısı var büyük bir ihtimalle. Parasal olabilir, özel hayatıyla olabilir ama çok fazla böyle dallanıp budaklandırmıyor ya da bilinse de bunun sıkıntısı yani çevresindeki insanlar bunun hani bu evet bir sıkıntısı var diyenler bu sıkıntının çok çok ufak bir şeyini biliyor belki. Çok fazla içinde tutan birisi, yani üzmemek için belki çevresini ya da bunu kendi başına çözüm bulmak için çabalayan birisi bu ve burada gerçekten uğraş veriyor yani. S harfi birinden haber alacaksınız. Bir ev var, bir çatı. Bu evde sorun var. Yani şöyle, evin içinde bir konu sorun yaratıyor olabilir. Evle ilgili bir sorun olabilir. Evin kendisiyle işte satmak, almak, kiralamak olabilir. Ya da evin yaşantıyla ilgili, o insanlarla ilgili bir sıkıntı. Yani çünkü burada bir üzerine bir sıkıntı var bu evin. Çökmüş gibi. Çift A harfi olan birinden haber alıyorsunuz. 2 A var bu kişide. Bilmiyorum ama hanenizde hani dedim ya, hani birinin rahatsızlığı ile ilgili olabilir. Biraz bir sıkıntılı dönem mi var? Ya da bu sıkıntı dönem evet vardı. Bunu evet atlatacaksınız ya da yaşamışsınız ya, zaman geçmiş olabilir ama burada sanki birazcık daha kalıntısı var ya da yeni olacak bir durum. Hanede bir sorun olabilir diyorum ya, bu sanki bir rahatsızlık gibi geldi bana.
Belki de bu yaşandı ve onun tortuları da olabilir aslında. Yaşanmış bir sıkıntı da olabilir. Bunun tortuları olabilir. Şuna dikkat etmenizi söyleyebilirim. Bazı kandırılmalar yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Bana sanki bu daha çok parasal gibi geldi. Yani ne bileyim bir yere para yatırırsınız. Hani bir vereyim, on alayım gelmez. O bir de gider. Ya da işte bir sanal bir durum olabilir. Yani bunlara karşı uyanık olun. Ya da biri borç ister, güvendiğiniz biridir. Verirsiniz. Bu bir türlü size geri dönmez yani. İade yapılmaz. İşte burada sorun yaşayabilirsiniz. Parayla ilgili bir sıkıntı var ya da ne bileyim parasal anlamda hani şey gibi düşünün. Hani gitti, gelmesini bekliyordum, bu para bana gelmedi. Bu her türlü olur. Borç, alacak ya da dediğim gibi işte şu kadar veriyorum bu kadar bana geri gelecek bir durum da olabilir. Bu konuda bir sıkıntı var sanki hayatınızda. Şey de olabilir, ödemelerle ilgili sıkıntılarınız olabilir. Hani aldığınızdan çalışıyorsanız ya da kazancınız var, ondan daha yüksek bir borç durumunuz da olabilir. Onu söyleyebilirim ama burada evet atlatacaksınız bunu ama bu biraz sizi yoracak, uzatacak, sıkıntı verecek tabii ki bu durum. Belki çevrenizdeki insanlar sizi yargılayacak olabilir. Kaybettin parayı, işte sahip olamadın, işte niye verdin, işte bu şeye niye girdin, işte niye böyle yaptın? Yani kazancını çoğaltmak istedin tamam ama niye hani böyle saçma sapan bir şekilde yaptın falan, böyle burada bir eleştiri falan da gelebilir size. Birileriyle bu konuda aranız da açılabilir sevgili aslanlar. Umarım güzel bir hafta olsun. Atlatacaksınız mutlaka. Yani inşallah böyle bir şey yaşamıyor olursunuz ya da yaşamazsınız. Olursa da böyle atlatacaksınız. Siz böyle hani iyi niyetle uğraştığınız zaman zaten bunu atlatacaksınız da gerçekten. Hani böyle bir de hani işinizle ilgili çalışmaya doğru ilerleyin. Yani çalışmıyor ya da çalışıyorsunuz, belki ek iş yaparsınız bu orayı kapatana kadar, bilmiyorum, bu durumlar olabilir bazılarınızda. Sanki böyle bir kolaylık gelecek sonrasında sevgili aslanlar. Eğer böyle bir sıkıntı varsa o da geçecektir mutlaka. Güzellikler sizin olsun inşallah. Hoşça kalın.